Profesör Doktor Vefik Arıca benim adım. Yalova Üniversitesi Tıp Fakültesi kurucu dekanıyım. Aynı zamanda rektör yardımcılığı görevini yürütmekteyim. Çocuk sağlığı ve hastalıkları öğretim üyesiyim. Yalova Üniversitesi Tıp Fakültesi bir yıl önce e, kurulum aşamasına geçmiş ve şu an birinci sınıf öğrencilerimiz bulunmakta. Şu an ikinci sınıf öğrencilerimizi de beklemekteyiz. Kuruluş aşamasında olan Tıp Fakültesi laboratuvarlarımız ve yeni binalarımız hazır olana kadar şu an Bursa Uludağ Üniversitesi Tıp Fakültesi bünyesinde üç yıl boyunca temel bilimler eğitimini almak üzere bir protokol gereği üç yıl boyunca Bursa'da okumaktalar. Şu an birinci sınıf öğrencilerimiz orada mevcut olup yoğun bir eğitimden geçmekteler. Bu arada da tabii biz kuruluş aşamasını, laboratuvarlarımızı, hastanemizi ve öğretim üyelerimizi genç ve dinamik bir akademik kadroyla oluşturmak üzereyiz. Yalova Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde üç bölüm olmak üzere toplamda kırk beş ana bilim dalı bulunmakta. Bu ana bilim dallarının her birinde üç öğretim üyesi akademik kadro oluşturma hedefimiz var. Ortalama şu an için yüz elli akademik kadroyla ya doktor öğretim üyesi, doçent ve profesörle bir yıl sonra e, öğrencilerimizi de buraya alma hedefimiz bulunmakta. Şu an o akademik kadroyu genç ve dinamik bir şekilde oluşturmak üzereyiz. Şu an Yalova Üniversitesi Merkez Kampüsü'nde yürütülmekte olan ve bu yıl sonunda teslim edilecek toplam on üç bin metrekare kapalı alana sahip e, Tıp Fakültesi Morfoloji binası, yani temel tıp bilimlerinin eğitim göreceği binamız yıl sonunda hazır olacaktır. Bunun bünyesinde toplamda on bir adet laboratuvar bulunmakta. Bu laboratuvarlar tamamen Avrupa standartlarında da değil, üzerinde bir kuruluş aşamasına girmekteyiz. Bunları da tabii laboratuvar malzemelerini de aldığımız zaman akademik kadromuzla genç ve dinamik yepyeni e, laboratuvarlarımızda bir yaklaşık bir yıl sonra öğrencilerimizi burada eğitime başlatmayı hedefliyoruz. Tıp fakültesi altı yıl olması hesabı ile genelde ilk beş yılı etkin eğitim öğretim devam etmekte. Son yılda, yani intern doktor dediğimiz son yılda da e, hastanede e, eğitim ve öğretim devam etmektedir. Bu staj niteliğindedir. Ayrıca son çıkan kanunla birlikte son sınıf öğrencileri asgari ücret düzeyinde bir para almaktadırlar. Tıp fakültesi mezunları yaklaşık iki yıllık mecburi hizmet sürecinden geçmektedirler. İki yılın sonunda uzmanlık sınavına girip, yani tıpta uzmanlık sınavına girip uzmanlık eğitimine girebilirler. Özel sektör dışında devlet sektörü, özel muayenehane veya yurt dışı imkanı bulabilmektedirler. Tıp fakültesi mezunları özellikle son Pandemi döneminden sonra özellikle Avrupa ve Amerika Birleşik Devletleri'nde yoğun bir şekilde tıp öğrencilerinin rağbet gördüğü yerler arasında yer almaktadır. Yalova Üniversitesi mekan olarak İstanbul'a, Bursa'ya, Eskişehir'e çok yakın, uluslararası havalimanına yakın, özellikle büyük şehirlere yaklaşık bir iki saatlik mesafelerle ulaşılabilmekte. Yurt imkanı yoğun bir şekilde ihtiyacı karşılayabilen bir üniversite. Merkezde olması, merkezden çok uzak olmaması, sağlık ve özellikle yatılı yurtların yoğun bir şekilde olması tercih nedenidir. Şu an yüz yirmi sekiz tıp fakültesi arasında geçen yıl ilk olmasına rağmen, ilk öğrencileri almamıza rağmen otuz birinci sıradan girmiş bulunmaktayız. Bizim hedefimiz önümüzdeki birkaç yıl içinde ilk ona girmek olacaktır. Özellikle Yalova'yı tercih edecek olan öğrencilerimiz Yalova'nın stratejik özelliğinden yoğun konferans ve toplantı özelliğini çok rahatlıkla kullanabilecekler. Tıp fakültesi mezunları özellikle sosyal yönü yüksek olan öğrenciler olup, sosyal yönü Yalova'nın da sosyal yönü yüksek olduğu için özellikle sanatsal alanlarda, kültürel alanlarda, diğer eğitsel alanlarda çok yoğun bir efor harcayabilirler. Yalova Üniversitesi bünyesinde yüze yakın kulüp bulunmakta, öğrenci kulübü bulunmakta. Özellikle tıp fakültesi öğrencilerimizi, yeni başvuracak olan öğrencilerimizi bu kulüplerde yoğun bir şekilde sosyal ve kültürel faaliyetlerde aktif olarak yer alabileceklerdir. Üniversite sınavına girecek sevgili öğrencilerimize başarılar diliyorum. Özellikle tıp fakültesi öğrencilerini Yalova Üniversitesi'ne, genç ve akademik kadroya bekliyoruz.